Merhaba arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft nasıl oynanır diye bir seriye başlıyoruz. Minecraft'ta ilk başta ne yapılır? Tabii ki de önce bir dünya kurulur. Dünyada sonra ve başlangıcımızı yaparız. Saçma bir giriş oldu ama her neyse. Burada bir böyle şeyler falan var. İsterseniz buradan kostümümüz falan seçiyoruz ama buna hiçbir şekilde gerek yok. Biz oyunumuza devam edip başlatıyoruz. Bakayım. Lan. Bu default olacak. Oraya hiç karışmayın bence. Ona gerek yok. Ondan sonra dünyamızı başlatıyoruz ve şansımıza ne denk gelirse orada başlıyoruz başlangıç olarak. Ve ilginç bir dünyamız oluştu. Yani nasıl, değişik bir yer geldi şansımıza ama hiç önemli değil. İlk başta olarak her zaman tahta toplamayla başlar Minecraft'ta oyun. Tahtamızı topluyoruz ve ondan sonra crafting table yapıp tahtadan ya malzemeler yaparsın ya da bir tane kazma yapar, hemen taş toplar, taş malzemeler yaparsın. İlk başta giriş olarak ben bir tane tahta kazma yapıp taş kazıp ondan sonra direkt ilk ana malzemelerimiz olarak taş malzemeleri kullanacağım. Yani bu biraz oyun bilginize göre değişir yani. Yani tahta malzemeler gereksiz ve yavaş yani taşa göre falan. Hemen bir tane ilk başta olarak kazmamızı yapıyoruz. Şuradan şöyle bir yirmi tane toplasak bizim için ilk başta olarak yeterli olacaktır. Minecraft'ta ta-, taş malzemelerimizi yaptıktan sonra koyun avına çıkabiliriz. Çünkü koyun avı olarak koyun avı olarak ne? Bu ne amına koyun mu? Her neyse. <laughs> Ya konuşamıyorum. Acaba neden konuşamıyorum? Koyun avı. Koyun avına çıkarız. Koyun avını yaptıktan sonra yemek ihtiyacımızı ve yatak ihtiyacımızı görmüş oluruz. Yatak önemli bir malzeme Minecraft'ta çünkü sabah olduğun, sabah olmasını sağlayacaktır bize. Hemen bir tane şöyle taş kazma, taş kazmamızı yaptık. Taş malzemelerimizi yapalım hemen. Şöyle üç buraya, dört buraya. Hemen crafting table'ımızı alalım. Biraz daha odun toplayalım. Ve ondan sonra yerleşecek bölge ve şu an ilk başta genel ihtiyaçlarımızı karşılayalım.
Şöyle bakınır da etrafta şu ana kadar koyun görmüşlüğüm yok maalesef ki. Ama şurada var, artık var koyun görmüşlüğümüz. Hemen ilk başta olarak bu hayvanları keselim ve ondan sonra yemek ihtiyacımız ve yatak ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Ve ondan sonra yerleşeceğimiz yeri bulup baş, mesela ev yapacağız diyelim. Ev neyden yapılır? Tahtadan yapılır. Ee, evin camı olur. Cam için kum toplarız. Onu ayarlayalım. İlk bölüm olarak bunları yaparız. İkinci bölüm olarak mesela diyelim ki e, ne yaparım? Evi yaparız. Üçüncü bölümde madene ineriz. Dördüncü bölümde tarlamızı yaparız. Beşinci bölümde de çiftliğimizi yapar. Altıncı bölümde tekrar madene iner ya da ikinci bölümde, üçüncü bölümde tüm maden ihtiyaçlarımızı karşılar. Altıncı bölümde falan Nether'a gideriz. Nether'da kale buluruz. Kalede Blaze falan alırız. Ne kadar işe yarayacağını falan öğrenmiş oluruz. Şu anlık bunlar başlangıç paketi olarak yaptığımız şeyler. Başlangıç paketi tahta, taş, yemek ihtiyacı olur. Yani bir profesyonel Minecraft oyuncusu ya da normal bir Minecraft oyuncusu diyeyim size. Normal bir Minecraft oyuncusu tahtasını toplar, yemeğini halleder ve direkt madene iner. Çünkü öyle yapar. Yani gelişmeyi ilk başta koyar. Ondan sonra bu yerini bular, evini yapar. Öyle öyle gelişir. Ama biz şu an normal bir başlangıç yapacağımız için ilk baş olarak tahtamızı toplar. Bulacağımız yere bulacağımız yeri buluruz. Bulacağımız yeri buluruz. Güzel, o da güzelmiş. Tahtalarımızı toplayalım. Şu anlık bizim için zaten yetecektir. Ben deniz kenarlarını ve göl kenarlarını daha çok severim. Yerleşecek yer olarak bayağı güzel bir şey oluyor. Şurada güzel bir manzarası da var. Dağ manzarası falan. Burada şey var. Orada da bayağı güzel bir seed gelmiş bu arada. Hemen buraya bir tane şeyimizi yaparız. Yanına ocağımızı koyarız. Da ocak, bir tane daha fırın yapmak ihtiyacımızı karşılar. Çünkü yemek fırını için duman fırınını kullanırız ve normal fırında cam falan pişirmeye kullanırız. Biraz daha taş toplayalım. Çünkü taş illa ihtiya- işimize yarayacaktır. Keşke orada yukarıda biraz daha taş toplasaydık ama sıkıntı yok. Her neyse önemli değil. Devam edelim biz. Şurayı şöyle kapatalım.
Buraya hemen bir tane daha ocak kuruyoruz. Fırın yani. Ocak fırın fark etmez. Hemen buraya biraz tahta atalım ve yemek koyalım. Sonra karşıdan biraz kum toplayalım. Ev ihtiyacımız için olanlardan evi yapmak için gerekli bir malzeme. Yani evin camı. Cam yoksa, kum falan yoksa oraya çit olarak, yarım tuzak kapıları olarak da kullanabiliriz camları ama cam en normali bence. Şöyle yirmi dört tane toplasak bizim için yeterli olacaktır. Evi nereye yapacağınız falan siz karar verirsiniz. İlla böyle deniz kenarı olmasına falan gerek yok. Sonuçta dünya sizin dünyanız. Sınırsız bir şekilde dünyanız var. Size öyle diyeyim. Hiçbir şekilde sıkıntınız yok. Yani çünkü sınırsız bir dünya. Hatta sonu olsa bile sonuna kadar gidecek kadar enayi değilsinizdir. Size öyle diyeyim. Böyle alan toplar ve bunlar kırarak tohum falan elde edebilirsiniz. Mesela buğday tarlası ilk başta yapacağınız tarladır. Şeker kamışı gibi şeker kamışını da alın. Hatta şeker kamışı falan bulursanız. Onları da ekin. Kumda daha hızlı büyüyecektir ama çime falan da koyabiliyorsunuz. Yani alan açmak için ben şu an böyle bir şey yaptım. Ha, burada hem şeker kamışı var. İki tane bizim için yeterli olacaktır. Büyüdükçe ekersiniz. Hiçbir şekilde sıkıntınız olmaz. İlk baş dediğim gibi paket halinde olur. Hatta evi ikinci bölüme yapmaya gerek yok. Yani videolar sıkıcı olmasın diye ilk başta böyle başlangıcı önce bir alan bulursunuz, sonra böyle şeyler yaparsınız diye böyle gösterdim ama evi de hatta bu bölümde halledebilirim. Öyle yapayım hatta, bir sıkıntı olmasın. Hatta ev yapmanıza gerek yok. Böyle bir alan yaparsınız kendinize. Buraları böyle kazarsınız. Düz bir alanınız olur. Yatağınızı, crafting table'ınızı, sandığınızı, çalış fırınınızı böyle koyarsınız. Ev yapmanıza gerek yoktur. Eğer akşamları canavarların doğmasını istemiyorsanız meşale koyarak etrafınızı ışıklatır ve e, moblar, canavarlar etrafınızda doğmayacaktır akşamları. Maden olarak genellikle ben mağara girişlerini tercih ederim. Ama sıkıntı falan yaşamak istemiyorsanız normal kendiniz kazın. Size öyle diyeyim. Burada yemeklerim pişmiş.
Baraka tarzı bir şey yapayım başlangıç olarak. Şöyle bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç olarak yapalım. Şöyle etrafımızı falan kazalım. Bu tarafa da küçük bir tarla yapalım. Hatta onu da göstermiş olurum. Bu evin yapımını, ev yapımı bana ait falan değil. Yani ben bunu bir yerde gördüm. Bir kanalda gördüm. Orada yapılıyor, yapımı var. Minecraft minik ev yapımı diye geçiyor. At şöyle. Ya başlangıç evi olarak güzel bir ev. Şöyle bir iki üç olarak bir iki üç bir iki üç şöyle birleştirelim. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Bir tane buraya, bir tane hayda. Şuraya koyarız ve hiçbir şey. Ev yapımıza devam ederiz. Burada biraz daha tahtamız var. Tahta sıkıntımız yok. bir iki üç bir iki üç. Buraya tar-, küçük tarla yapacağız dedik ama maalesef kovamız yok. Kova için demir gerekli. Onu da başka bir bölümde hallederiz. Böyle bir küçük ev şey, şey, e, temelini atalım. Ondan sonra elimize basamakları ve merdivenlerimi alalım. Şöyle, şöyle, pardon, yanlış koydum. Buralara şöyle koyalım. Buraya tarla gelecek. Hadi tarla gelmesin. Tarlayı farklı bir şekilde yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yanlış oldu, pardon. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle koyduktan sonra şunları dizelim. Akşam oldu tabii ki ve sabahımızı yapalım hemen. Yardımcı ve destek blok olarak toprak her zaman daha iyi olur ya da kum, hanginiz daha kolayınıza gidiyorsa. Bunları şöyle kapatalım. Şöyle, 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 şöyle. Şunun altına destek bloğu. üç. Şöyle. Bu basamaklar yetmedi maalesef. Hemen biraz daha basamak yapalım.
Hayda, aşağı gitti. Neredeyse önemli değil, gitsinler. Bu bize yetecektir umarım. Şöyle yapalım. Burayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Böyle. Başlangıç evimizde halletmiş olduk. Güzel bir ev. Bu evi her zaman sevmişimdir yani. Burayı bahçeye açılıyor diye o tarz koyarız. Hemen iki tane de şöyle kapı yapalım. Böyle. Böyle. Evimizi ışıklandırmak lazım. Hemen onun için de kömür lazım. Kömürü bulamadınız diyelim. Hemen şöyle yaparak odun kömürü elde edersiniz. Ve bu malzemeleri de artık evimizin içine taşıyabiliriz. Mesela şöyle koyalım. Camlar iki tane yeterli olacaktır. Böyle yapalım. Yani ev yapımı aşırı derecede basit olan ve güzel bir şekilde evimiz var. Başlangıç paketi olarak bunları uygulayabilirsiniz. Şöyle tamam, bu ikisi yetecektir. Fazlasına gerek yok. Şöyle bir tane buraya koyalım. Bir, iki tane evin içine koyalım. Biraz da etrafımızı ışıklandıralım. Böyle yaparak evimizin etrafında canavarların doğmamasını sağlarız hem. Bizim için gayet güzel olur. Bunları da evimizin içine dolduralım. Mesela bunu buraya koyduk. Şöyle şöyle yaparız ve güzel bir şekilde hiçbir şekilde sıkıntı olmadan evimizi falan halletmiş bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. Evet, şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videonun devamı gelecektir. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.